Başta asrın felaketi ile mağdur olan deprem bölgesinde yaşayan kardeşlerimiz için olmak üzere ülkemizde beş ayrı bölgede sultan sofraları kurmaktayız. Bununla birlikte kardeşlik ruhunu ve cömertliğini en güzel şekilde yaşayabilmek için dünyanın mazlum coğrafyalarında toplam sekiz ülke on beş bölgede sultan sofraları kuruyoruz. Bu sofralarımızda bölgede yaşayan kardeşlerimizden ilim talebelerine kadar binlerce kardeşimiz iftar ediyor. Çünkü biz biliyoruz ki iftar zamanı duaların kabul olduğu özel bir vuslat anıdır. Böyle güzel, böyle özel ve heyecanlı, rahmet ve mağfiretin en yüksek olduğu zamanları kardeşlerimizle birlikte yaşamak istiyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bir oruçluyu bir hurma, bir su veya bir içimlik süt ile iftar ettirirse Allahu Teala ona da oruç tutmuş gibi sevap verir buyuruyor. Peygamber Efendimizin en cömert olduğu ay olan Ramazan-ı Şerif'te yapmış olduğumuz bu hayır sofralarının ümmeti Muhammed'in birlik ve beraberliğine vesile olmasını Yüce Mevla'dan temenni ediyoruz. Sultan sofraları yüzlerce ilim talebesine her gün ikram edildiği gibi deprem bölgesinde evlerine giremeyen kardeşlerimize her akşam üç çeşit sıcak yemek olarak ikram edilmektedir. Değerli kardeşlerim, bizler sultan sofraları vesilesiyle binlerce kilometre uzakta kardeşlerimizi hatırlamak, bir iftar sofrasına misafir olmak, bir yetimin başını okşamak, yüzünde tebessüm olmak için gayret ediyoruz. Gittiğimiz her kapıdan, gördüğümüz her Müslüman kardeşimizden sizler ve güzel vatanımız için dualar talep ediyoruz. Allahu Teala sizlere hayırlı uzun ömürler, kazançlarınıza bereketler, ailenize huzurlar versin. Bu sofralara destek olan tüm kardeşlerimizin niyetlerini kabul eylesin. Dünyanın tüm coğrafyalarında yapılan bu dualardan Allahu Teala hepimizi nasipdar eylesin. Rabbim vatanımıza, milletimize, birlik beraberliğimize zeval vermesin. Bizler bu sofralar vesilesiyle Suriye çadır kentlerde yaşayan kardeşlerimize misafir oluyoruz. Kardeşlik hislerimizi bir nebze olsun iftar ikramlarıyla ortaya koymaya çalışıyoruz. Bazen de İslam dünyasının kanayan yarası Filistin'de, Gazze'deki kardeşlerimizin kapılarını çalıyor, evlerine misafir oluyoruz. Afrika Çad'da yapmış olduğumuz Mahmud Efendi Külliyesi'nde misafirlerimize iftar ikram ederken Burkina Faso ve Tanzanya'da talebelerimizle, Uganda'da yetimlerimizle iftarlar vesilesiyle buluşuyor, sizler adına dualar talep ediyoruz. Allah'a emanet olunuz.